Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim emanet olduğu için konuşmak zorundayım. Ve uydurma hadisler deşifre silsilemiz sonuna geldikten sonra artık mütevatir hadisler silsilesi başlatıyoruz inşallahurrahman. Ve mütevatir hadis öyle bir hadistir ki nesilden nesile o kadar kişiler tarafında rivayet ediliyor. Artık akıl onun yalan olduğunu imkansız kılıyor. Yani sünnete inkar eden kişiler, yok efendim biz sadece sünnete inkar ediyoruz, Kur'an vardır diye. Yani aynı şekilde Kur'an'a nakleden bu şu anda başlatacağız silsileye aynı şekilde sahabeler rivayet ediyorlar. Böyle bir hadis inkar eden kişi ya akılsızdır ya da başka batıl hedefleri vardır. Bismillah. Birinci hadisimiz Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men şehide en la ilahe illallah vacebet lehul cennet. Her kim Allah'tan başka bir ilah olmadığını şahitlik ederse cennet ona vacip olur. Bu hadis 34 sahabi rivayet etmişler. Bu sahabeler arasında Muad ibn Cebel radıyallahu teala anhu, Hazreti Osman bin Malik radıyallahu teala anhu, Osman bin Affan radıyallahu teala anhu, Ebu Zer radıyallahu teala anhu, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu, Şeddad bin Evs radıyallahu teala anhu ve bir sürü sahabeler. 34 sahabi. Hazreti Bilal, Hazreti Cerir, Hazreti Zeyd ibn Arkam, Halid el-Cüheni, Sa'd ibn Ubad ve bir sürü sahabeler. Bu hadis rahat bir şekil rivayet ederiz, rahat bir şekil yazarız, rahat bir şekil naklederiz. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.